Şöyle ben piyasadaki rakamlarla başlıyorum. Bugün Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi %3.76'lık bir yükselişle kapanışı 5193 puandan yaptı. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Euro 19.69 seviyesinde, parite 1.05'in üzerinde. Ons altın 1787 dolarda, Brent petrol 77 dolarda işlem görüyor küresel piyasalarda. Genel olarak piyasalar için neler söylersiniz?
Piyasalar için <clears throat> şu yankı yapıyor, şöyle yapayım. Takvimden başlayalım yine. Bu hafta bizi neler bekliyor ona bakalım. Yarın Amerika'dan enflasyon verisi gelecek biliyorsunuz. 16.30'da. O önemli. Çünkü şeye de yön verebilir. Çarşamba FED var saat 10'da. FED faiz kararını açıklayacak. Ona da yön verebilir. Beklenti yarınki verinin 12 aylık tüfede %7.7'den işte 7.3'e gerilediği öngörülüyor. Anket bu şekilde. Ona göre de işte çarşamba günü Fed'i takip edeceğiz saat 10'da. Şu an için yani konsensus 50 baz puan artış yönünde. 75 olursa tabii ki sürpriz olur. <clears throat> Yani Eylül ortalama faiz tahminlerine baktığımızda Eylül projeksiyonu yani çarşamba günkü toplantıda 4.6'dan 5.1'e revize edilebilir. Şu an FED fonları vadeli kontratları faizin işte %4.96-5 aralığında Mayıs ayında, önümüzdeki yıl Mayıs ayında zirve yapacağını gösteriyor. Ondan sonra da işte yılın son çeyreğine doğru önümüzdeki yıl düşeceğini fiyatlıyor. Yani yarın işte enflasyon, Amerika'dan gelecek olan enflasyon, çarşamba akşamı da Fed'in faiz kararını takip edeceğiz. Çarşamba bu arada İmamoğlu'nun ertelenen davası var. Onu da gündüz takip edeceğiz. Perşembe günü <clears throat> ECB'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz kararı gelecek 16.15'te. Yani bu hafta biraz Merkez Bankaları haftası. Yoğun bir veri trafiği var, haber trafiği olacak. Haftaya bizim 22.12'de Merkez Bankası'ndan faiz kararını takip edeceğiz. Zaten 26'sı Amerika Noel tatili. Ama önümüzdeki haftadan yabancılar artık zaten biliyorsunuz 2 haftalık izinleri alıp onlar çıkıyorlar. Yani desklerde falan kimse bulunmaz. Yani işte şu veri trafiğini atlattıktan sonra bu hafta önümüzdeki hafta artık piyasaların biraz sakinleştiğini, işlem hacimlerinin <clears throat> düştüğünü görebiliriz. Yani yarın 16.30 bizim için önemli. Onu atlattıktan sonra da çarşamba işte İmamoğlu davası, ona bakacağız. Akşam da saat 10'da Fed'in faiz kararını takip edeceğiz. ECB tarafında, Avrupa Merkez Bankası tarafında çok büyük bir beklenti yok.
Yani onu bilmiyorum ne olur. Biraz da Fed'in de kararına bağlı olabilir orada Lagarde'ın yapacağı açıklamalar. İçeriye geldiğimizde Cuma günü biliyorsunuz üfe verisi geldi Amerika'dan. <clears throat> Üfe verisi geldikten sonra yurt dışı piyasalar biraz şey yaptı. Beklentinin çünkü üzerinde geldi veriler. Orada bir satış olduğunu gördük. Biz de biraz seans içinde veri geldikten sonra sarktık ama sonrasında endeks ağırlığı işte yüksek olan Sasa'dır, işte Tüpraş'tır, Ereğli'dir, Türk Hava Yolları. Onlar devreye girdi ve Cuma'yı iyi kapattık. %3.08 yukarıda kapattık. Bugün de işte sabah açılışla birlikte bir tekrar yukarı yönlü bir hareket, alımlar. Ondan sonra da piyasa %4'lere dayandı. %3.76 BIST 100 endeksi, %4.23'te BIST 30 endeksi primli kapattı. Tabii burada baktığımızda hani alt kalemlere baktığımızda işte Türk Hava Yolları'nın etkisi oldu bu yükselişte. Bugün %2.8 yukarıda kapattı. Endeks ağırlığı çünkü en yüksek şu an Türk Hava Yolları. %10 ağırlığı var. Ereğli destek verdi %2.4 ile. Sasa 3. sırada endeks ağırlığında. O %8.96 kapattı. O destek verdi. Tüpraş %3.8 kapattı. Akbank %4 kapattı. Gibi gibi yani endeks ağırlığı tabii yüksek olan senetler bu şekilde devreye girince endeksin bugün tekrar bir yeni tarihi zirve yaptığını gördük. Yani nedir tarihi zirvemiz şu an? 5222 oldu. En son 1 Aralık'ta 5091'di bu seviye. Tekrar rekor tazelemiş olduk. 5222 seviyesine kadar geldik. Kapanışta 5193 bunun hemen altında oldu. Para girişi var mıydı bugün? Yoktu. İlk 5 kurum bazında 267 milyon hatta para çıkışı oldu. Ama borsaya ilgi <coughs> devam ediyor. Yayındayız değil mi? Sesinizi alamadım ama. Ha, tamam, duyuyorum diyorum. Evet.
Duyuyor musunuz beni?
Borsaya ilgi devam ediyor. Yani hep işte yayınlarda bahsediyoruz.
Şimdi geliyor. Tamam, yayındayız.
Seçeneksizlik. Yani döviz tarafında hareket yok. Bonoda, tahvilde, diğer enstrümanlarda hareket olmayınca yatırımcı ilgisi ister istemez borsaya kalıyor. Bir tek alternatif o. Yani markete giriyorsunuz. Şey var mı? <laughs> Makarna var mı? Yok. Ne var? Pirinç var. Deterjan alacaktım. Pirinç var. Yani şu an vaziyet öyle. Yani yağ alacaktım. Pirinç var. Yani şu an başka bir finans marketi olarak düşünün. Girdiğinizde içeride çok fazla seçenek yok. Seçenek olmayınca da yatırımcı ilgisi ya direkt olarak borsaya geliyor ya da yatırım fonları aracılığıyla geliyor. Yatırım fonlarının da sayısı artmaya başladı. Yeni kurulan yatırım fonlarının da sayısı artmaya başladı. Yatırım fonlarında yatırıma yönlendirilen tutar da <clears throat> artmaya başladı. Yani burada ilgi halen daha var ama işte hep altını çiziyoruz. Yani şu an hızımızın artmaya başladığı dönemler bunlar. Rally 3. işte yılına girecek.
İşte 70-80'le başladı kız. Şu an 250'lere kadar çıktık. İşte bu kadar arttığı zaman yani 80-90'da bir taşın üstünden geçseniz bir şey olmaz da 250 km hızla giderken bir taş bile şey yapabilir. Arabanın dengesini bozabilir. Yani o yüzden dikkatli olunması gereken, hep söylüyoruz. Şimdi az sonra senetler de gelir. Senetleri soracaklar. Yani burada altını çizelim. Yani hep soru şu, hani bu yükseliş nereye kadar devam eder? Yani şu an görünen teorik olarak bütün Türkiye birikimini borsa tarafına geçirinceye kadar herhalde bu yükseliş devam edecek gibi gözüküyor. Şu an çünkü dediğim gibi yani başka bir alternatif yatırım aracı kalmadı. Burada dikkat edilmesi gereken, yani iz süren stop, onu söyleyelim. Yani burada nereye kadar gideceğini tahmin etmek zor. Burada yapılması gereken ya 5 günlük, 10 günlük, 20 günlük ortalamalarla, yani az sonra da şimdi tekrar olmasın. Hani ortalamaları söylediğimiz zaman bunları iz süren stop gibi değerlendirsinler. O ortalamaların altında kapanış olmadığı sürece, misal <clears throat> geçen hafta içerisinde 7 Aralık'ta hem 5 hem 10 günlük ortalamanın altında kapattık. Sonrasında ertesi gün 20 günlüğün altına da sarktı endeks ama kapanışı şey yaptı. 20 günlük ortalamanın üzerinde yaptı. Cuma günü tekrar ortalamanın üstüne attık. Şimdi ortalamanın üstünde olduğumuz sürece sıkıntı yok. Yani bu endeks bazında da böyle, senetler bazında da böyle. Yani burada iz süren stopu ortalama olarak da kullanabilirsiniz. Veya işte ATR tarzı, yani veya kendi kafanızdan yüzde şeklinde bir şey de olabilir. İz süren stop da olabilir. Nedir yani bu? Atıyorum Doğan Holding'de fiyat kaç diyelim şu an? Doğan Holding'e bakalım. Mevcut fiyat kaç? Hatırlamıyorum. <clears throat> Doğan Holding 9.07 kapatmış. Siz 9.07'den aldınız. Kafanızda da bir %10'luk şeyiniz var. Yani stop, yani zarar etsem yani benim için sıkıntı yok dediğiniz bir yüzde var diyelim. Neye tekabül eder bu? Yaklaşık işte 8 lira diyelim. Yani 8 liraya gelince stop olacağını varsaydınız. Şimdi burada eğer Doğan Holding 9.07 yarın diyelim ki 10 liraya gitti senet. Sizin stopunuz da otomatikman 9 liraya çıkmış oluyor. Arada 1 liralık fark olacağı için artık sizin yeni stop noktanız, yani maliyetiniz olmuş oluyor artık. Fiyat 10 liraya gittiğinde sizin stopunuz da maliyetinize gelmiş oluyor. Yani sonra 11 lirayı gördü. Bu sefer 10 liraya çıkarttınız stopunuzu. Arada 1 liralık bir marjınız var. 11'i gördükten sonra artık yeni en yüksek yapmamaya başladı diyelim. 10.95, 10.90, 10.80, 10.50'lere geldi. Gitmiyor artık yani. Yeni en yüksek yapmıyor. Ama sizin stopunuz hala onlarda. Gevşedi, gevşedi, gevşedi. İşte 10.10, 10.05 derken 10 lirayı gördü. Orada stop olacaksınız. Ha burada tabii bu şey için, spot piyasa için, yani vadeli tarafta bunu yapamazsınız. %10'luk marj koyamazsınız. %10 marj koyduğunuz zaman portföyün sıfırlanma, margin call yeme ihtimaliniz var. Tabii ben bunu spot için söylüyorum. Bu %10 da olabilir, %5 de olabilir. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani şu an en iyi yöntem o. Çünkü hani bu yükselişin nereye kadar devam edeceği Bu ilginin nereye kadar devam edeceği şu an için meçhul. Bunu kimsenin bilebilme şansı yok. Pozisyonda oturmak için, kağıda oturmak için en iyi yöntemler şeyler, iz süren stoplar. Ali Perşembe'nin sanırım 3. kitabında var bunlar. Yani meraklısı varsa yani ya kitabı temin edebilir ya da kitap elinde varsa 3. kitapta açıp bakabilir. Yani bunun başka bir formülü şey yok. Destek direnç diye şey yapmıştık.
Peki. Bakalım mı birkaç hisse?
İsterseniz BIST 100'den gidelim. BIST 100 bugün 5193 kapattı.
Lütfen.
5 günlük ortalama 5021'den geçiyor.
Hı hı.
10 günlük ortalama 4959'dan, 20 günlük ortalama da 4817'den geçiyor. Yani yarın bizim işte 16.30 <clears throat> Amerikan verisi gelmeden önce odaklanacağımız noktalar bunlar. 5021, 4959 ve 4817. Yani yarın bu ortalamaların altında kapanış olmazsa TL bazında yeni tarihi zirveler görebiliriz. Ama 5 günlük ortalama kırılır, altında kapanış olursa 10 günlük ortalamaya gidebiliriz. 10 günlük ortalamanın altında kapanış olursa 20 günlük ortalamaya doğru sarkabiliriz. Yani bunun bilincinde olmak lazım. Zaten TL bazında artık yeni tarihi zirveler yaptığımız için çok bir anlamı kalmadı. Zaten daha önceki yayınları da izleyenler bilirler. Hep bizim hani konuştuğumuz, ettiğimiz dolar bazlı grafiklerdi. Dolar bazlı hatta bu YouTube yayınlarında çizmiştik. 87'den gelen bir 1987'den gelen, açılıştan itibaren gelen bir şey vardı. Direnç vardı. Onun şu an üzerindeyiz. Hatta şu an o rakamları güncelleyelim. Sanırım önümüzdeki hafta YouTube yayınımız var zaten de. Şurada haftalık frekansı alıp dolar bazlı bakarsak o yayınlarda onu önümüzdeki haftada çizeriz. Güncel halini gösteririz. Burada hep konuştuğumuz şeydi. 210 dolar ve 225 dolar dirençleriydi. Bunları zaten aşağı çok oldu. Şu an geldiğimiz nokta 280 dolarlar. Şu an artık önümüzde 2017 ve 2018 yılında bir tepe noktası var. 325 dolarlara tekabül ediyor. Şu an için sanki direnç orası olacak gibi. Yani 300 dolar da olabilir belki psikolojik direnç. Onun üzerinde 325 dolar var. Yani şu an için orayı hedeflemiş gibi gözüküyor Borsa İstanbul ama <clears throat> yani şu an biraz ama şey tabii ki yani homojen bir dağılım yok yükselişte. Yani genelde hani Cuma günü piyasayı çeviren de oydu. Yani endeks ağırlığı hani senetleri alıp piyasa yukarı doğru döndü. Bugün de yani onun etkisini gördük. Çok fazla hani bazı senetler yani endeks için yani bugün %4 kapatmış. Benim kağıdım hani bugün kesin %5, %6 yapmıştır diye dönüp baktığınızda hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Öyle homojen bir dağılım yoktu yükselişte. Yani genelde belli başlı kağıtlar, endeksi etkileyebilecek kağıtlar bugün yukarı gitti.
Yarın işte kritik, yarın veriye bakacağız. Bu haftayı işte atlatmak için bir salı çarşambamız var. Eğer orada hani olumlu bir hava eserse FED'den de çarşamba akşamı Powell'ın açıklamaları işte 2023 vizyonu piyasa olumlu algılarsa hani bu hareketin devam ettiğini görebiliriz. Senet bazında olabilir, sektör bazında olabilir. Ama yani onu yine söyleyeyim. Yeni yatırımcılar geliyor, evet. Ama işte hani böyle bir şey yok. Belli başlı senetlerde. Yani hesap açıldıktan sonra belli başlı senetlerde yoğunlaşma var. Onu görüyoruz. İşte buna dikkat etmek lazım. Dediğim gibi yani hızımızın arttığı dönemler artık şu an böyle son sürat gidiyoruz arabayla. O yüzden hani sağdan soldan çıkabilecek olanlara işte yoldaki tümsektir, kasistir, onlara dikkat etmekte fayda var.
Peki. O zaman bakalım hisselere.
Bakalım.
Birkaç hisse bakalım yayını bitirmeden.
Gesan.
İlk gördüğüm hisse GESAN'dı. Bir beyefendi <clears throat> sormuştu.
Girişim elektrik bakalım. Bir yukarı denedi ama sonra devamı gelmedi. Gesan hatırladığım kadarıyla Yıldız Pazar içerisinde olması lazım. Evet. En son 9 aylıkta ne açıklamış? 320 kar açıklamış. 62 FK, piyasa değeri, defter değeri 26'larda olan bir senet. GESAN'da şu an için 24 Kasım zirve gözüküyor. 24 Kasım'da 300 liraya görmüş. Şu an için direnç orada. Ama hani senede böyle 17 Ekim, 15 Ekim'den itibaren baktığımızda bir para çıkışı var. Hani net bir şekilde gözüküyor. Yaklaşık ilk 5 kurum bazında bir 400 milyon liralık para çıkışı olmuş. Bu biraz olumsuz. Yani burada hani soran izleyicimizin elinde varsa burada takip etmesi gereken seviyeler yani 265 diyebiliriz 5 günlük ortalama, 10 günlük 256, 20 günlük de 243'ten geçiyor. 20 günlük ortalama biraz daha böyle daha sağlam 243. Yani 20 günlük ortalamanın altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Ha, elinde yoksa, almayı düşünüyorsa da bence burada 300, yani bir de yuvarlak rakam ya, bol sıfırlı, sanki psikolojik bir direnç gibi. Yani 300'ün üzerinde kapanış yapması lazım gibi. Yani şeye bakarsak takasta, tahtada kim ne yapıyor, ne ediyor? Yani son dönemde para çıkışı biraz bireysel kaynaklı olmuş. Para girişi Citibank'ın biraz burada payının arttığını görüyoruz. Emeklilik fonları gelmiş tahtaya. Biraz da yatırım fonları gelmiş. 300 bin not emeklilik fonu, 500 bin not civarında yatırım fonu gelmiş. Citibank'ta 500 bin not, pardon öyle mi? Evet. 800 bin notlara çıkartmış. Evet. 800 bin notta. Yani burada Direnç noktası 300. Yani 300'e burada alarm kurmak lazım. 300'ün üzerinde bir kapanış olursa hareketlendiğini görebiliriz. Ama hani finansallar şu anki mevcut karlılık durumu biraz yani fiyatın şiştiğini gösteriyor ama tabii bilmiyorum yani aldığı projeler vesaire falan vardır. Yapacağı işler vardır. Onlar hakkında çok fazla bilgim yok. Belki onlarla birlikte 12 aylıkta veya ilk çeyrek iyi de gelebilir bilançosu. Ama hani arka tarafta fiyata ve alıcı tarafına baktığımızda evet şey var. Kurumsal bir <clears throat> ilgi var. Onu görebiliyoruz. Hatta şurada bakarsak evet. Son dönem iş yatırım evet. Citibank emeklilik fonları, yatırım fonları. Burada destek tekrar yani özet olarak 20 günlük ortalama 243. Bunun altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Ama hareketin başlaması için 300 direnci üzerinde günlük kapanışlar yapması lazım. Bir yön bakalım.
Peki, BON var.
<clears throat> Ben hafta sonu yaptığım taramada Magen vardı. Bugün %9 yaptı. Yukarıda kapattı. Esen vardı. Esen bugün bir şey yapmadı. %1.8 kapattı enerji tarafında. Başkent Gaz. Biliyorsunuz hafta içinde bir halka arz var. Yani onunla alakalı belki hani Başkent Gaz'da belki bir hareketlilik olabilir diye düşünmüştüm ama o da 0.54 kapattı. Son dönemde orada da az da olsa yani bir yabancı ilgisi vardı ama yani öyle diyebiliriz. BİOEN bakalım. Yani BİOEN'de şu an içeride yani duran para kümülatif ilk 5 kurum bazında bir 300 milyon halihazırda burada bir para girişi vardı ve duruyor hala. Henüz çıkış yapmadılar. Kurumsallar ne yapıyor bir ona bakarsak. Evet, emekli fonları burada hala duruyor. Biraz yatırım fonları karını şey yapmış, realize etmiş. Onu görebiliyoruz. Onların çıkışı, evet, Citibank. Sesim geliyor değil mi? Tamam. Citibank yani almış çıkmış, almış çıkmış o şekilde net bir hani şey yok.
Şu anda geliyor.
Burada yapılması gereken yine 5 günlük, 10 günlük, 20 günlük ortalamayı söyleyeyim. 19.65 günlük, 19.05 10 günlük, 20 günlük ortalamada 17.98, yani 18 diyebiliriz ona, oradan geçiyor. Yani burada ortalamaların altında Kapanış olmadığı sürece trend yapan bir senet halen daha devam ediyor. Yani ne zaman başlamış? 6 Haziran, 3 Haziran 2022'de başlamış. Fiyat o zaman 6'lardaymış. 6'lardan 19.65'lere kadar gelmiş. Yani bu ortalamaları kırmadığı sürece devam. Ama altında kapanış yaparsa o zaman tabii şey yapmak lazım, dikkat etmek lazım. Bunun da karlılığı düşük. Bunu da takip etmek gerekiyor 12 aylıkta nasıl geleceğini. Yani son işte 83 milyon bir kar açıklamıştı. Yani bu karlılığa göre FK'sı 163'lerde yüksek. Yani piyasa değeri, defter değeri de sektör ortalamasının üstünde 19.95'lerde. Yani şu anda onun için de yani finansalları şu anki fiyatı pek desteklemiyor. Dikkat etmekte fayda var. Yani şimdi bu tür şirketler hani finansalların desteklemediği fiyatı şirketler hani olur ya bir olumsuz durum olduğu zaman bu tür senetlerin daha fazla satış yeme durumu oluyor. O yüzden hani bu tür senetleri zaten portföy yıldız pazarda yani portföyün %10'u tutulabilir max ama yani %10'unu geçmemek lazım. Hele bu tür zamanlarda yani bu FK, işte bu FAVÖK vesaire oranlarla, finansal oranlarla biraz dikkat taşımak lazım bu tür senetleri.
Peki. Son bir hisse daha bakalım.
Erken bitireceğim.
Ondan sonra yayınımızı yavaş yavaş bitirelim. Akşam 21'de <laughs> her pazartesi olduğu gibi İsmail Güner'le yayınımız var. Yine bolca hisse konuşacağız. Sizde de önümüzdeki hafta değil mi?
Ayın bir dakika notlarıma bakayım.
YouTube yayınımız var. Yine bolca hisse konuşacağımız.
20 Aralık. 20 Aralık'ta.
Hı hı. Benim de evet bakmam lazım. Notlarım şu an.
Salı. Evet.
Evet, önümüzdeki hafta aynen yayınımız var. Ben Mert abinin bir yayındaydı galiba. Böyle programları söylerken Hüseyin Akseki ile hem de grafiklerle bakıyoruz dedim. Böyle <laughs> pazarlama mı yapıyorsun dedi bana. Hüseyin Akseki ile de grafikle bakıyoruz. Onu da söylemiş oldum. Bu akşam 21'de de YouTube'da canlı yayında biliyorsunuz İsmail Güner var.
ODAŞ. Hep elektrikten gittik.
Son hissemiz de ODAŞ olsun Hüseyin Bey.
<clears throat> Yani ODAŞ yani son işte Kasım ayından itibaren neresi şurası?
Evet, çok bu aralar çok konuşuyoruz enerji tarafına, elektrik tarafına.
15 Kasım'da bir 12.51 gördü. Orayı zirve yaptı kendisine. Oradan itibaren bir şey var. Yatay bir harekete girdi. Yani burada da 12.51 hatta bugün 12.66'ları gördü. Üstünde tutunamadı. Yani bu bölge biraz direnç gibi. 12.50'lerin üzerinde kalması lazım. Kalabilir mi? Onda da işte son dönem bir para çıkışı görüyoruz. Şimdi artık biraz senet değiştirmeler de başladı. Yani tabii fonlar da kimi yabancı fonlar da vesaire yıl sonu yaklaşıyor. Burada karlarını realize ediyorlar.
Yani içeride Citibank var mı? Var. Yani takas hala duruyor. 100 milyon lot burada şey var. Biraz emeklilik fonlarının satışını görüyoruz. 100 milyon lotlardaydı yatırım fonları. 100 milyon lotlardan 50 milyon lotlara düştüler. Tabii yatırım fonları 100'den 50'ye düşerken hani fiyatın çok fazla gevşediğini görmedik. Hatta neredeyse işte 12'lerde sabit kaldı. Bu olumlu. Ama burada da kapanış 12.11, 20 günlük ortalama 11.24'ten geçiyor. Hani şunu bilmek lazım. 20 günlük ortalamanın altına kapanış yaparsa 11.24'ün 50 günlük 9.72'lerden geçiyor. Bu da arada bayağı bir yüzdesel fark demek. Yani 11.24'ün altında bir kapanışta 50 günlük ortalamaya yani 9.72'lere geleceğini bilmek lazım. Yani takip edelim ama yani almak için bence 12.50'lerin üstünde bir kapanış bence görmek lazım. Destek olarak da dediğim gibi 20 günlük ortalama 11.24 en yakın, hani en sağlam destek gibi. Ama biraz şey var artık yani senetlerde, yani karı cebime koyayım. Özellikle kurumsallarda, yatırım fonlarında, bireysel emekliliklerden, emeklilik fonlarından bu tür hareketleri görüyoruz. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Son bir söz, yayını kapatmadan, hani hafta sonu hani benim gördüğüm para girişi olan, yabancı girişi olan senetler çok fazla yok gerçi ama Anadolu Grubu Holding, gerçi bugün çok bir performans olmadı. %1.6 yaptı. Deva vardı. %3.4 yaptı. Ege Gübre %3.76 kapatmış. Yayla Gıda'da biraz biraz böyle şey başladı. Para girişi de var. Biraz böyle yabancı ilgisi de var. Goodyear %3.86. Magen'i söylemiştim zaten. %9 yukarıda kapattı. Akçansa, Nuh Çimento, Tat Gıda ve Başkent Gaz. Hani bunlar böyle şey, hani daha fazla hem para girişi hem yabancı girişi ortak payda. <clears throat> Onun dışında <clears throat> Anadolu Efes'te, Alarko'da, Türk Hava Yolları'nda, Arçelik'te, Aksa'da, Aras Enerji'de var para girişi. Bobet, İpek Enerji ve Esen. Dediğim gibi Esen bugün bir şey yapmadı. %1.8 çok iyi bir performans yoktu. İpek bugün %5'e yakın bir, hatta %5'in üzerindeydi gün içerisinde. Performansı vardı. %5'in hemen altında kapattı. <clears throat> Bu hafta bunlara bakabiliriz. İşte kağıt bazında biraz seçici olmak lazım. Finansalları da bu ortamda bence gözden kaçırmamak lazım. En son hani ben 2000 yılında böyle bir manzara görmüştüm. Çok fazla yatırımcı ilgisi vardı. Ki bu kadar değildi. Şu an daha yoğun. O yüzden yayından önce de Mine Hanım'la görüştük. Bu hafta biraz dedim hani yatırım fonlarına, yayınlara biraz hani ağırlık versek diye konuştuk. O da makul karşıladı.
Yatırım fonlarına da ilgi var yatırımcılardan ama yatırım fonları da biraz şey. Yani orada da seçici olmak lazım. Hangi yatırım fonuna yatırım yaptığını açıkçası yatırımcılar çok fazla bilmiyor içeriğini. Belki bu hafta hani böyle bir şey olabilir. Yatırım fonları haftası da olabilir. Yayınlarda vesaire onlara da ağırlık verebiliriz. Yani yatırımcılar geliyor. Evet, hevesliler, istekliler. Kazanç olmadığı için, enflasyon yüksek olduğu için. Ama burada işte bizim görevimiz yatırımcıları doğru yere yönlendirmek. Olur da hani olası bir düşüşte daha böyle az hasarsız bu işi atlatabilmelerini sağlamak.
Hı hı.